Herkese merhabalar. Evet, bugün Didim Efeler Mahallesi'nde villalar bölgesindeyiz arkadaşlar. Daha önce de burada çekim yapmıştık ama farklı bir villanın, boş bir villanın çekimini yapmıştık. Şimdi burada da bir müşterimizin yine e, satın almış olduğu ve şu anda satmış, satacak olduğu bir villaya geldik arkadaşlar. Havuz dolu, içeride eşyalar var. Burası eşyalı bir şekilde satılık. yirmi altı milyon dokuz yüz elli bin T L satış rakamı var. Eşyalı bir haliyle şu anda videoda ne gördüyseniz o şekilde satın alacaksınız ve bu rakam üzerinden tabii ki de pazarlığımız var. Ayrıyetten ekstra olarak iki tane daha boş bir villamız var arkadaşlar burada. Onların da satış rakamları yirmi beş milyon T L'dir. Bilginiz olsun. Şimdi burası dokuz adet villadan oluşan bir proje. Yani tek bir arsa içerisinde dokuz parça tam müstakil villalar yapıldı. Villaların da ortalama metrekareleri beş yüz ve üstü. Buradaki villamız beş yüz otuz metrekare civarında. Yan taraftaki villamız beş yüz altmış metrekare civarında arkadaşlar. Hemen yan tarafımızda satılık. Mesela örnek veriyorum, bazen soruyorlar, böyle ailecek almak isteyenler oluyor. İşte kuzenleriyle, eşiyle, dostuyla, tanıdığıyla yan yana bir ev talebinde bulunuyorlar. E şimdi burada mesela burayı satın almak isteyen kişi hemen yan tarafı da alabilir. İki tane komşu yan yana da oturabilir. Bakın böyle güzel bir avantajı da var şu anda buranın. yirmi altı milyon dokuz yüz elli bin T L burası. Yan taraftaki boş villalarımızda yirmi beş milyon T L arkadaşlar. Güzel pazarlıklarımız var. Bilginiz olsun. Havuzumuz dolu. Havuzun metrekaresi gerçekten çok güzel. Yani oldukça geniş. Hiç böyle e, çocuk havuzu, sadece çocuklara özel diyoruz. Bazen böyle küçük havuzlar oluyor. O şekilde tabirler bulunuyoruz ama hiç öyle bir havuz değil. Gayet yetişkinlerin çok rahat bir şekilde yüzebileceği, bol bol kulaç atabileceği gayet güzel bir havuz. Güney cepheye bakıyoruz. Ön tarafımız direkt güney cephede. Ön tarafta yapılacak olan yerler olursa da eğer biz kot mesafesinden dolayı yukarıda kalıyoruz arkadaşlar. Onu da bilgisini vereyim. Şimdi burada bir dışarıyı gezeceğiz. Bahçemizi dolanacağız. Ondan sonra evin içerisine geçeceğiz. Ama şöyle söyleyeyim, yani ne görürseniz görün bu fiyatların içerisine dahil olarak kalacak. Hemen iki ev yan tarafta da Didim'in esnaflarından biri var. E, komşunuz olarak onlardan da e, <laughs> faydalanabileceksiniz arkadaşlar. Çünkü yaz kış oturan birisi hemen iki ev yan tarafınızda mevcut. Evet, bahçe bakımlarımız gördüğünüz gibi gayet temiz. Toprak yapmak yerine bu şekilde beyaz çakıl taşlarıyla süslemişler. E, bitkiler de ortalarda mevcut. Villamızın ana girişi de bu tarafta.
Ee, üst tarafımıza baktığımız zaman yine bu tarz villa konseptinde yapılmış olan çalışmaları görüyoruz. Ee, ön taraftaki villalarımızda ortalama yine yirmi sekiz ila otuz üç milyon T L arasında fiyat farklılıkları var. Onların da çekimlerini yaptık. Onlar da bizim elimizde mevcut. Onların da bilgilerini gönderebiliriz arkadaşlar. Yani bölgede şöyle de bir avantajınız var ekstra olarak. Bu görmüş olduğunuz villa konsepti hem arka tarafımızdaki villalarla hem sağımızdaki solumuzdaki villalarımızın hepsiyle hemen hemen aynı bir konsept olduğu için buradaki yol çalışmaları tamamlandıktan sonra gayet nezih, elit bir alan olacak ve görsel olarak da karşıdan baktığımızda hepsi böyle hemen hemen aynı bir konsepte bulunan villalar olacak. Girişimiz hem burada araç otopark girişi hem de o tarafta arkadaşlar yaya girişi olarak iki tane giriş sağlanmış. Dış cephelerde gördüğünüz gibi komple mineral sıva, bembeyaz, sade, ekstra ahşap detaylarla da dekoratifleri sağlanmış. Apliklerimizin hepsi yanıyor. Gece görüntüleri de gayet güzel. Alarm sistemi, güvenlik kameraları hepsi mevcuttur. Ve son olarak da şuradan komple cephemizi tekrardan gördükten sonra evin içerisinden videomuza devam edeceğiz arkadaşlar. Güneş kırıcılarımız da gayet güzel duruyor. Hepsinin <coughs> alt kısımlarında yine spot aydınlatmalarla güzel bir ışıklandırma sistemi yapılmış. Yan tarafta da şu anda oturanlar var. Hatta havuzu komple böyle etrafını kapatmışlar. Çocukları fazla olan bir aile herhalde. Oraya da çok güzel bir oyun parkı kurulmuş. Yani evin içerisinde yaşayan olduğu zaman alan güzelleşiyor. Bulunduğunuz alanı güzelleştirebiliyorsunuz. Villada bakımı zor bir şeydir arkadaşlar. Villada da bakım yapmak zorundasınız. Yaşamak zorundasınız. Yaşamıyorsanız da devamlı bakmak zorundasınız. Baktıkça güzelleşir villalar. Onu söyleyelim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi iki katlı bir de bordeks çalışmalarımız var. Farkındaysanız çatılarda güzel bir şekilde bordeks çalışmalarıyla daha böyle heybetli bir villa haline getirmişler görsel olarak. Çok fazla vakit kaybetmeyelim. Şimdi evin içerisinde buluşacağız. Evet, evimizin içerisindeyiz. Salondan başlamak istedik. Girişimiz hemen arka tarafta arkadaşlar. Açık mutfak, Amerikan tarzı dediğimiz bir salon mutfak tarzı evimiz var ama şöyle kademeli bir şekilde, yani bir havuz alanı gibi düşünün mesela. İki basamak merdivenle salon alanına giriyoruz. Ben bu tarz evleri çok beğeniyorum. Genelde çok güzel, çok kullanışlı oluyor. Şimdi evimiz full eşyalı olduğunu söylemiştik. Ne videoda ne görüyorsanız bu fiyatın içerisine dahil olacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, beyaz eşyalarımızın hepsi Beko marka olarak tasarlandı. Burada bir T V ünitemiz, televizyon buraya direkt monte edilmiş. Bir oturma grubumuz var. Şu köşemiz tam Yemek alanı için ayrılmış. Ee, burada altı sekiz kişilik bir yemek masası takımı var ama bunu çok rahat bir şekilde on iki kişiye de tamamlayabilirsiniz. Yani on iki kişilik bir yemek masası da buraya çok rahat bir şekilde sığacaktır. Kalabalık aileler için söylüyorum. Sebilimiz var. Arkadaşlar burada ada mutfağımızın üstünde elektrikli bir ocağımız var. Burada kahve makineleri, kettle, çay seti takımı hepsi mevcut. Tost makinesi, e, ankastre olarak burada e, hem fırınımız hem mikrodalgamız, yan tarafta buzdolabımız ve ekstra olarak burada da bir klimamız bulunuyor. Bakın salon kısmında bir klimamız var. Burada ekstra ikinci bir klimamız var. Bilginiz olsun. Mutfak ikiye bölünmüş. Burada çok güzel bir ada mutfak yapılmış ve e, mutfakta tavanla bir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aralara da böyle ahşap dekorlarla beyaza güzel bir renk patlatması verilmiş. Burada zaten merdivenlerimiz de çok şık gerçekten. Şöyle söyleyeyim sizlere. Hem ahşap merdiven hem de e, uçan merdiven tarzında deniliyor bunlara. Bir de burada cam yapılmış korkuluk olarak tam birbirini tamamlamış. Yani olması gereken ne varsa burada hepsini görüyoruz. Arkadaşlar şurada bir çelik kapı var. Bizleri karşılıyor. Sur markanın çelik kapısı oldukça kaliteli. Hemen girişimizde sağ tarafımızda bir akıllı sistem panelimiz var. Evimiz komple akıllı sistemden oluşmaktadır. Hemen sağ taraftan başlayalım. Burada tavanı düz gelen çok güzel, oldukça geniş bir banyo lavabo alanımız var. Tek cam atılmış. Tek cam atıldığı için buradaki kullanım alanı oldukça ferah ve rahat arkadaşlar ve aynı zamanda kullanışlı. Vitra markanın gömme rezervuarını görüyoruz. Burada da batarya seti takımlarımız var. Şöyle ışıklı aynanın etrafında ışıklarımız da mevcut. Şuraya da bir e, gömme tarzında vestiyer alanımız yapılmış. Alt katta odamız var. Herkesin genelde tercih ettiği, istediği, e, yani özellikle sorduğu alt katta odası var mı dediği olay bu evimizde mevcut arkadaşlar. Gayet de güzel. Çift kişilik yatak sığmış. Bir tane e, dört kapaklı dolabımız. Orada küçük bir makyaj seti takımımız. Yine klimalarımız hepsi mevcuttur. Seramiklerimiz altmışa yüz yirmi antrasit gri rengi kullanılmış arkadaşlar. Ama mutfak gerçekten çok güzel. Yani salon, mutfak ve merdiven detayı evimizde gerçekten ciddi anlamda değer katıyor. Görsel olarak da oldukça iyi olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar doğramalarımız alüminyum doğrama, onu da söyleyelim. Genelde e, biliyorsunuz çoğu yerlerde yüzde yetmiş bütün evlerde e, pimapen kullanılıyor. E, plastik pimapen kullanılıyor. Burada doğramalarımızın hepsi alüminyum. Bunlar da ekstra bir özellik katıyor diyebiliriz. Şuradaki merdiven boşluğunu dışarıdan gezerken de sizlere söylemiştim. Buradan da gayet güzel ve hoş gözüküyor. Yine işte ben her zaman söylüyorum. Böyle E, merdiven boşluğunun güzel olduğu yerlerde avize şart arkadaşlar. Aşağıya doğru sarkan avizeler gerçekten şart. Şimdi ne yapalım? Hemen şu odadan başlayalım. Öncelikle arkadaşlar burada bir odamız var. Burada e, ortalama on iki metrekare civarında tam kare gelmiş. Ee, yine aşağıdaki odayla hemen hemen aynı diyebiliriz. Konsept de aynı ve mobilya takımı da aynı. Burada ilk odamız var. Üst katta toplam üç tane, alt katta da bir tane oda. Yani toplamda dört artı bir bir villa gezeceğiz arkadaşlar. Niş alanlarımızın görüyorsunuz yerleri oldukça güzel. Burada alt tarafı sabit, üst taraftan açılır buğulu bir cam modelimiz var. Tavana kadar komple seramik olarak tasarlanmış arkadaşlar. Şuradaki alan da çok çok iyi değerlendirilmiş. Hem çamaşır makinesi hem kurutma makinesi. Burada da dolaplarımızın içerisinde çamaşır makinesiyle alakalı her şeyimiz mevcut olduğunu söyleyebilirim sizlere. İkinci bir oda burada. Buradaki odamız direkt ön cepheye bakıyor arkadaşlar. Yani yan tarafta kalıyoruz ama ön tarafımız açık olduğu için direkt ön tarafa bakıyor. Burası da ortalama on iki on üç metrekare civarında geldiğini söyleyebiliriz. Üçüncü odamız orasıydı. Ve son olarak da dördüncü ana yatak odası olarak değerlendirdiğimiz ebeveyn banyolu, giyinme alanlı bir oda var arkadaşlar bizleri karşılayan. Banyo lavaboların hepsi aynı tip kullanılmış. Yani şöyle tek cam, duşakabin yerine tek cam kullanılmış. Niş alanları oldukça güzel. Bakın burada mesela hemen örnek olarak göstereyim sizlere. Arka arkaya şu şekilde arkadaşlar iki üç tane şampuanı çok rahat bir şekilde koyabiliyoruz. Yani niş alanlarının genişlikleri çok önemli. Bazı nişler yapılıyor, sadece bir tane konuluyor. Şöyle üç parçaya bölünmüş. Çok rahat bir şekilde bütün eşyalarınızı koyabilirsiniz oraya. Bunlar gerçekten kullanış için e, günlük hayatı böyle daha da hızlandırabilmek için güzel detaylar. Giyinme alanı da burada boydan boya yapılmış, yine gömme şeklinde yapılmış arkadaşlar. Ve devamında da burada bir e, yatak odamız var. Bu yatak odamız da evimizdeki ana yatak odası olarak kullanacağımız oda. Panjurlarımızın hepsi elektrikli. Bu odadan da dışarıya çıkış yapabileceğimiz bir kapımız ve şöyle boydan boya güzel bir balkon alanımız var arkadaşlar.
Balkondan da zaten net bir şekilde görebiliyorsunuz. Ön taraftaki hem kullanım alanını hem de havuzun büyüklüğünü. Gerçi drone çekimlerini fazlasıyla yaptık. Zaten net bir şekilde sizden anlatıyoruz. Yan taraf çok güzel gözüküyor. Yan tarafta da sürekli oturanlar olduğu için bahçeyi falan bayağı güzelleştirmişler. Hem oyun alanları yapılmış hem de havuza güvenlik katmışlar. Gayet güzel olmuş. Yani komşuluk önemli. İki yan tarafınızda esnaf, Didim'in esnaflarından biri oturuyor. Yan tarafınızda sürekli oturan biri var. Ee, bu villanın üst taraflarına doğru yine Didim'den bir abimiz var. Onun villası var. Yani komşuluğunuz burada güzel. Gayet güzel. Bir de drone çekimlerinden de fark edeceksiniz ki böyle tek tip yapılan villalar, yani şöyle bir dışarıdan bakıldığı zaman hani gerçekten diyebiliyoruz ya, aa bu bölge güzel bir bölge. Görüntü olarak güzel diyebildiğimiz bir kısım burası. Evler hep aynı olduğu için, yan yana sıralı olduğu için ama yine tamamen müstakil kendine ait bir alanı olduğu için de ekstra tabii ki de özellikleri, avantajları bu konuda önemli kılınıyor arkadaşlar. Ortalama beş yüz otuz metrekarelik bir arsa payımız var burada. Full eşyalı. Videoda ne gösterdiysek, ne gördüyseniz her şey bu fiyatın içerisine dahil. dört artı bir akıllı sistemden oluşan bir villa gezdik sizlerle. yirmi altı milyon dokuz yüz elli bin T L satış rakamımızın olduğunu da söyledik. Eğer eşyalı bir şekilde tercih etmediğiniz takdirde yan tarafta ve diğer tarafta da eşyasız olarak yirmi beş milyon T L'den satılık olan villalarımız da mevcuttur. Onların da detaylarını sizlere aktarırız. Ama hemen yan tarafımızın boş olması böyle arkadaş grubu için veyahut da akraba, e, böyle birlikteliği için, komşuluğu için gayet güzel olacaktır. İkisini bir alırsanız da yan taraf ve burayı ikisini bir alırsanız da çok güzel bir indiriminizin olacağına şüphe duymayın. Buna ben e, <laughs> canı gönülden sizleri destekliyorum bu konuda, bilginiz olsun. Evet, oldukça detayların hepsini avantajlarıyla, eksileriyle anlattık. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diyoruz. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.